Isıtır bir üşütür bu kalbi. Ayrılık sanki soğuk kış gecesi. Uykumun içinde bir rüya gibi. Bu dünyanın var tabi ahireti. Çok dualar gönderdim ben Allah'a. Gitmek kolay, kalmak zordu yanımda. Seni alsam değişmem dünyalara. Hasretim gezdiğimiz o yollara. Göz görür gönül buna da katlanır. Unutma sevgiler bir gün yaşlanır. İçinde bir tek hatıralar kalır. Gözlerim her gece burada kanlanır. Kanlanır gözlerim hep seni arar. Karanlık geliyor bana yarınlar. Tersine döndü beklenen umutlar. Kasım'ın ortasında bir aşk yaşar. Sevmek beklemek yok ki buna çare. Sevmek için ihtiyaç yok kimseye. Uzaktan da müptelayım kalbine. Hatıralar yetiyor ikimize. Hatırla seninle geçen günleri. Sarışınım der tutardım elini. Saçlarına dokunamazdım hani. Reklamı bitir yaşayalım filmi. Sensiz çok soğuk buca akşamları. Ellerim titriyor var kalp ağrısı. Cigaralar kesmiyor bu harmanı. Sarışın bu harmanın tek devası. Satırlara yazar çizer şairler. Kıskanır aşkımı Ferhat Şirinler. Pes eden tabi bu aşkı kaybeder. Pes etmeyenler bir gün gülecekler. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay.